Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Azimüşşan'ın lezzetini, tadını, yaşantısını yaşatmayı arzu ediyorum diyen bütün seyircilerimizi, bütün dostlarımızı F M T V ekranlarına davet ediyorum. Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan'ın bereketinde Kur'an'la buluşmaya hepinizi davet ediyorum. Allah'ımızın o yakınlığını, Kur'an-ı Azimüşşan'ın o muhteşemliğini, mukabelenin güzelliğini yaşamak ve yaşatmak istiyorum diyen bütün gönüldaşlarımızı F M T V ekranlarına davet ediyorum. Kaçırılması gerçekten çok üzüntü verecek bir mukabele olduğunu beyan eder. İstifade ettiğinizde çok büyük bir zevkle, şevkle, arzuyla devam edeceğiniz mukabelede buluşmak üzere. Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Sizinle olmak çok güzel. Rabbim hepinizden razı olsun.
Kur'an-ı Kerim'in indirildiği mübarek Ramazan ayında Rabbimizin sonsuz kelamına samimiyetle kulak verelim, gönlümüzle dinleyelim. Masum Bayraktar Hoca Efendi ile Mukabele programı her sabah saat on ikide canlı yayınla F M T V'de.